Kış ayları geldi, çattı, havalar soğumaya başladı. Gündemimizde elbette ki evleri ısıtma sorunu var. Bu anlamda da e, önemli kavram kombiler. Gündemde bir şey daha var, o da kombi fırsatçıları. Şimdi bu konunun detaylarını, bu anlamda nasıl bir fırsatçılık yapılıyor? Bu konunun detaylarını ısıtma ve soğutma sistemleri uzmanı Mustafa Tuncay'la konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şimdi şöyle bazı e, kombiciler, sözde kombiciler diyelim çünkü kombi uzmanı desek size hakaret olacak bu. İnternet üzerinden video izliyorlar, sözde öğreniyorlar kombi bakımı nasıl yapılır, sonra gidiyorlar vatandaşların evlerindeki kombiyi yapıyorlar. Ama burada hem bir tehlike söz konusu hem vatandaşın da parası gidiyor. E, vatandaş bu noktada nasıl bir ayrım yapacak? E, gerçek kombi uzmanı ve <laughs> sözde kombiciler arasında.
Evet, şimdi şöyle, artık günümüz döneminde sosyal medyada, çeşitli mecralarda bu tür videolar çok fazla var. Ee, insanlar da e, biraz basite kaçarak hemen iki video izleyip biz bu işi yaparız diye eline anahtar alıp çıkıyorlar piyasaya. Müşterilerimiz de haliyle üç lira az olsun, beş lira az olsun e, diyerekten bu insanları tercih ediyorlar ama sonuçları ağır oluyor. Şimdi bizim yapmış olduğumuz işte sonucu insan hayatına kadar gidebilen sonuçlar doğabiliyor. Kombi dediğimiz cihaz su, elektrik ve gazın komplike olduğu bir cihaz. Yani buraya müdahale eden kişinin elektrik, elektronik, mekanik bütün hepsine hakim olması gerekiyor. Yani hangi rekoru hangi anahtarla sıkacak, hangi contayı kullanacak, kaç torkla sıkacak, bunların hepsini bilmesi gerekiyor. Bunun eğitimini alması gerekiyor. Sonuçta e, kullanılan cihaz hem maddi ve aynı zamanda yani insan hayatına mal olacak hatalar verebilmekte ki müdahale eden kişinin bilgisizliğinden kaynaklanan sebepler bunlar. Yoksa hani durduk yere kombi kendisi patlamaz. Yani çünkü kombinin içerisinde e, koruyucuları var. Su kaçağına, e, elektriğe ve gaz kaçaklarına karşı kombi normalde kendini koruyor ama dışarıdan yapılan bilinçsiz bir müdahalede e, kombi devreden çıkıyor, artık kendi kendini kontrol edemez duruma geliyor ve bir patlamalar yaşanıyor. O yüzden e, müşterilerimizin, yani e, kullanıcıların gerçekten bu işi bilen, referanslı kişilerden bu işi, e, bu hizmeti almaları gerekmekte. Tercih ettikleri e, servisin gerçek bir servis olup olmadığı, bu işi yapan kişilerin gerçekten bu işe vakıf olup olmadıklarına çok dikkat etmeleri gerekiyor. E, yani günümüzde hemen internet ortamında e, tıklayalım, ilk çıkanı çağıralım değil ama Referanslı kişiler genelde hani eşinden, dostundan e, biz bu kişiyi e, çağırdık, memnun kaldık tarzında ya da gerçekten resmi bir servis ise, belgesi varsa, e, yani fatura verebilecekse, servis fişi verebilecekse bu kişilerden e, hizmet almaları gerekmekte.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, ısıtma ve soğutma sistemleri uzmanı Mustafa Tuncay bizlere kombi fırsatçılığına, kombicilere, sözde kombicilere karşı vatandaşların dikkatli olması gerektiğini söyledi diyelim ve sözü bu noktadan size bırakalım.